Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir mantı tarifim var. Yiyenlerin bayılacağı, aynı zamanda dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarif. Hem kızartma hem de haşlama olarak tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine üç su bardağı dolusu elenmiş un, yarım tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta ekledim. bir su bardağı suyu azar azar ekliyorum ve diğer yandan da hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumurtanın ve suyun mutlaka oda ısısında olması gerekiyor. Bu kasede hamurumu toparladıktan sonra tezgah alarak tezgahta toparlamaya devam edeceğim. Su biraz yetersiz geldi. iki çorba kaşığı daha ekledim. Toplamda bir su bardağı su kullandım. Şimdi hamurumu tezgaha alıyorum. altı yedi dakika boyunca hamurumu tezgahta toparlıyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar lezzetli olacaktır. Hamurumu hazırladım. Şimdi üzerini kapatıyorum. İç harcımı hazırlayana kadar hamurumu dinlendiriyorum. Kabımın içerisinde iki yüz gram az yağlı kıyma, bir adet soğan rendesi, tuz ve baharat ekliyorum. Baharatı dilediğiniz gibi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Şimdi iç harcımı karıştırıyorum. İç harcımı hazırladıktan sonra bir kenara alıyorum. Hamurumu açmaya geçiyorum. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi pürüzsüz olana kadar hamurumu yoğurdum. Ve şimdi dört eşit parçaya böldüm ve bezeler haline getiriyorum. Mantı hamurunu hazırlarken mutlaka çok yoğurmaya özen gösterelim. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi pürüzsüz bir kıvam olması gerekiyor. Şimdi bir tane bezemi tezgahta bırakıyorum. Diğer üç adet bezemin üzerine bir poşette kapatıyorum ki üzeri kurumasın, nemli kalsın. Şimdi tezgaha ve bezenin üzerine bir miktar un serperek oklava yardımıyla açıyorum.
Dakikalar içerisinde bezemi açtım. Yaklaşık otuz santim çapında. Çok kalın olmaması gerekiyor. Ne de çok ince olması gerekiyor. Yarım santim kadar inceliği var. Şimdi bir bardakla hamurumu kesiyorum. Bardakta kesme yöntemi çok pratiktir. O yüzden bardakla kesiyorum. Ee, üçgen kesmek biraz daha uğraştırıcı. Bu yüzden bardakla kesebilirsiniz. Şimdi bu kalan hamuru alıyorum ve bir poşetin içerisine koyuyorum. Kurumaması için. İçlerini doldurduktan sonra hemen kalan hamurları da hızlı bir şekilde açıyorum. Şimdi iç harcımdan koyuyorum ve çatalla kenar kısımlarını sıkıca kapatıyorum. Dikkat edelim, açılma olmasın. Haşlanırken içerisine su girebilir ve patlar. Kötü bir görüntü olur. Bu yüzden sıkıca kapatmaya dikkat edelim. Bu yüzden çatalla bastırırsanız hem şekilli olur hem de sıkı bir şekilde kapatmış olursunuz. Bütün mantılarımı aynı şekilde açtım. Şimdi bir tepsinin üzerine yağlı kağıt serdim. Yapışma olmaması için. Bu şekilde garanti olur. Üzerine hazırlamış olduğum mantılarımı dizdim. Şimdi hemen haşlamaya geçiyorum. Tenceremin içerisine içme suyu ekledim ve yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kaynayan suyun içerisine yavaş yavaş mantıları ekliyorum. Yaklaşık sekiz dokuz dakika kadar haşlıyorum. Bir süzgeç yardımıyla suyunu sızdırarak mantılarımı tabağımın içerisine alıyorum. Şimdi hemen kalan mantılarımı da kızartmaya geçiyorum. Tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ ekledim. Ve içerisine hazırlamış olduğum mantılarımı yavaş yavaş ilave ediyorum. Kızaran mantıları ters çeviriyorum. Her iki tarafında nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum.
Sıkı bir şekilde kapattığım için mantılarımda açılma olmadı. Buna dikkat edelim, mantılarımızı sıkı bir şekilde kapatalım. Şimdi kızaran mantılarımı da bir tabağımın içerisine yağını sızdırarak alıyorum. Şimdi sarımsaklı yoğurt hazırlamaya geçiyorum. Ev yapımı kaşık yoğurt kullandım. İki diş de üzerine sarımsak rendeliyorum. Süzme yoğurt olursa daha lezzetli olacaktır. Evde kendi hazırlamış olduğum kaşık yoğurdum vardı. Onu kullanmak istedim. Bir miktar da tuz ekliyorum ve pürüzsüz olana kadar yoğurdumu karıştırıyorum. Şimdi artık mantılar servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle dağılma ve patlama olmadı. Dakikalar içerisinde mantı tarifimi hazırladım. Üzerine bol sarımsaklı yoğurdumu da ekliyorum. Üzerine sosu içinde tereyağını kızdırdım ve üzerine biraz pul biber ekledim. Ve mantıların üzerine ilave ediyorum. Şimdi sizlere de içini göstermek istiyorum. Çok lezzetli, aynı zamanda çok doyurucu, nefis bir tarif. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.